Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yani DEHB, çocukluk çağından başlayarak yetişkinliğe kadar süren nörogelişimsel bir hastalıktır. Dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik olmak üzere 3 ana bileşeni olmakla beraber hayatı etkileyen pek çok özelliği vardır. Dikkat eksikliği bileşeni, odaklanma güçlükleri, dikkatsizce hatalar, plan ve organizasyonda zorluklar ve unutkanlık gibi belirtiler içerir. Hareketlilik, çok konuşma ve yerinde duramama ise hiperaktivite belirtileridir. Dürtüsellik bileşeni ise isteklerini ertelemekte zorlanma ve düşünmeden hareket etme gibi belirtileri içerir. DEHB, pek çok farklı belirtilerin farklı kombinasyon ve şiddette olabileceği bir hastalıktır. Tanı için en önemli kısmı ise işlevselliği etkileyecek boyutta olmasıdır. DEHB'nin temel belirtilerinin en etkin tedavisi ilaç tedavisidir. Diğer belirtiler için bilişsel davranışçı terapi, yaşam tarzı değişiklikleri, bilinçli farkındalık terapisi ve oyun terapisi gibi yöntemler kullanılabilir. Sevgili aileler, DEHB yaşam boyu hem çocuğu hem de aileyi etkileyen, pek çok belirtiyle gidebilen ve ikincil psikiyatrik hastalıklara yol açabilen bir durumdur. Unutmayın, DEHB'yi ne kadar iyi tanırsanız çocuğunuza o kadar çok yardımcı olabilir ve ev içi çatışmaları azaltabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.